Bir seher vaktinde gençlik çağımda sevdası kalbime geldi gizlendi, geldi gizlendi oy. Boynum eğirme sarhoş gezerken aklım başımdan aldı gizlendi, aldı gizlendi, aldı gizlendi oy. Bu sevda başımdan ırılmaz dedi, aşkın deryaları durulmaz dedi, durulmaz dedi oy. Her güzele meyil verilmez dedi, bir baktı yüzüme güldü gizlendi, güldü gizlendi, güldü gizlendi oy.